Bilgi dönüştürür, hal kavuşturur. Evet, öğrenmek, anlamak, fark etmek bunlar çok önemli ve çok kıymetli. Dönüşümümüz için gerekli. Fakat buluşacağımız durumla ilgili hal, halet çok daha önemli. Nasıl mı? Gelin bir bakalım. Biz kitaplardan, seyrettiklerimizden, dış yani bedenimiz aracılığıyla aslında hayattan öğreniriz. Aslında bir taraftan öğrenirken bildiklerimizi hatırlarız. Fakat her öğrendiğimiz uygulamaya geçemeyebilir. Uygulamaya geçen bilgi de illa hale geçecek diye bir kural yoktur. Oysa ki biz bu bedeni bıraktığımız anda bedenle temasımız kesilip diğer aleme geçiş yaptığımız andan itibaren artık bedenle ilgili ne varsa bilgi dahil burada bırakılır. Ve sadece götürebileceğimiz şey hallerimiz, haletlerimizdir. Yani bilginin içerisinden aldığımız özdür. O zaman bizim bu hayat içerisinde en kıymet vermemiz gereken şey hallerimiz, halleşmelerimiz olmalıdır. Yani bir şeyi öğrenmek, hale geçirmek için kıymetlidir. Birçok kişi evet öğrenmenin ne kadar kıymetli olduğunu belki anlama yolunda. Fakat ulaşılacak hedef sadece öğrenmek, sadece anlamak değil, o bilginin içerisindeki öz ile de buluşabilmektir. Bilgi evet bir yoldur, bir yolculuktur. Ve o bilgi öyle bir dönüşüm, dönüştürebilmenin yollarını, durumlarını bize açabilir ki, fırsatlar verebilir ki biz o bilgiyi hayat içerisinde uygulayabilelim ve uyguladığımızdan da fayda, kar elde edelim. Yani ruhsal ve manevi alanda kazançlı olalım. Fakat diyelim ki bu bilgi sizin duygularınıza bir dönüşüm meydana getirmiyorsa, düşüncelerinizle ilgili katılıklarınızı, sertliklerinizi bırakmanıza yardımcı olmuyorsa, o zaman o bilgi sadece yük olabilir. Bilgiyi yük olarak taşımaktansa bilgiyi kullanılabilir bir halde tutmak onun için çok önemlidir. Düşünün ki çok kıymetli, işte diyelim ki bir aracınız var, çok güzel bir arabanız var ama yakıtı yok. Gidemiyorsunuz. Herhangi bir şekilde hareket edemiyorsunuz. Yani uygulanabilir, gidebilir bir araç değil ya da sadece görüntü. İşte o zaman işte sadece öğrenilmiş bilgi bu demek. Peki biz bilgileri hale nasıl aktaralım? Nasıl halin içerisinde uyanalım dersek, Öncelikle şu var ki, nasıl ki ifadede, olayda, duyguda, ruhta, yani rüyada nasıl uyanmamız gerektiğiyle ilgili hatırlatmalarımızı biliyorsunuz. Burada biz herhangi bir ifadenin, herhangi bir bilginin, herhangi bir olayın içerisinde aslında uyanışlar yaptıkça yavaş yavaş o bilgilerin içine sızarız. Bilginin içerisine sızdıkça ya da diğer şekilde anlatmak gerekirse, bilgi bizim içerimize sızıp bizim malımız oldukça, artık o bilgiyi biz doğal olarak kullanabildikçe bir bakarız ki o bizim halimize geçmeye başlamış. Şöyle düşünün, ilk araba kullanmaya başladığınızda arabanın sağına soluna bir sürü yerlerine bakarsınız. Ve dersiniz ki arabanın önünü görerek sağa döneyim, sola döneyim. Fakat belli bir zaman sonra bir bakarsınız ki aslında illa da arabanın köşesini görmeden de sağa sola manevralar yapıp geçebiliyorsun. Yani artık araç senin bedenin gibi olmuş. Nasıl ki yürüyüş esnasında hiç omuzunu sağa sola kıvırman gerektiğini ya da birisine çarpmamak için herhangi bir manevra yapman gerektiğini otomatikman yaparak o durumu kendi çerçeveni haline geçirdiysen, o, o bilgi senin malınsa, işte araç kullanırken de, herhangi bir bilgiyi kullanırken de o senin içine işlediyse, o bilgi senin malın olduysa, halinse artık sen otomatikman o bilgiyi kullanırsın. Sen olarak kullanırsın. Fakat hale geçirmeden evvel tabii ki antrenmanlar, tatbikatlar gerekir. Çünkü herhangi bir işittiğin şey hemen hale geçemeyebiliyor. Önce öğreniyoruz, duyuyoruz, işitiyoruz. İşittiğimizi anlıyoruz. Anladığımızla ilgili biraz çalışmalar, eğitimler yaptıkça zaman içerisinde bunun idrakiyle ilgili farkındalıklar penceresini açıyoruz. Ve daha sonra şuuruna varıyoruz. İşte o şuuruna vardığımız an aslında artık halin de içerisine iç emmeye başlamış oluyoruz. Burada arkadaşlar en önemli nokta şu, hatırlamamız gereken ki biz önce hayat okumaları yapıyoruz. Hayat okumalarında yani kendi hayatımızı, kendi kaderimizi tespitler yapıyoruz. Evet, o tespitlerin içerisinde uyanışlar, uyanışlar, küçük küçük şimşekler, ışıklar çakıyor ve onlar bir bakıyorsunuz ki etrafınıza bir aydınlanma ve bir uyanış meydana getiriyor. İşte o uyanışın aslında halinize geçmesi gerçekten bir aydınlanma. Hepimiz bir taraftan bilgiyle dönüşelim ve halle kavuşalım. Kavuştuğumuz bize huzur versin, mutlu etsin, buluştuğumuz Yaradan olsun. Sevgilerimle, hoşça kalın.